Şimdi başka bir konu daha var. Tabii bugün tabii dokunulmazlığa konsantre olmanız gerekirken benim de daha önce sizin aranızda hiç görmediğim, belki de siz de kendi içinizde bunu beklemediğiniz bir olay oldu.
Evet. Evet.
Efecan'la hiç beklemediğiniz bir şekilde birbirinize yükseldiniz.
Kesinlikle. Aynen.
İlk Efecan'dan dinleyeyim. İsmail de dinlensin o sırada. Sonra tekrar sana döneceğim İsmail.
Ya, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ben İsmail'i çok severim. Kalbinin de kötü olduğuna hiç inanmam. Ve iyi bir kız babası olacağını da düşünüyorum. Sevdiğim bir karakter. İyi de sporcu olduğunu da düşünüyorum. Sporculuğuna da çok büyük saygı gösteriyorum. Böyle bir tartışmamız oldu, evet. Ya tartışmanın asıl yani şeyi şöyleydi. Daha biz şeye gelmeden önce, oyun alanına, deske gelmeden önce bir molamız vardı. Çadırda otururken kelimeyi söylemeyeceğim çünkü hem algı yapıyormuşum gibi olmasın diye. Yani küfür bir veya argo bir kelime değil bu arada. Asla öyle bir şey değil. İsmail'den çıkan bir kelime ama argo bir kelime değil. Algı olmasın diye bunu söylemek istemiyorum tekrar tekrar. Ne İsmail'den, ne Adem'den, ne de benden böyle bir kelimenin asla çıkmayacağını bilerek biz bu yolculukta ilerliyoruz. Yani sırt sırta verdik. Şu anki senaryomuz maalesef şu an böyle. Doğal olarak da bazı lükslerimizin olmadığını çok iyi biliyorum. Yani bizim lüksümüz yok. O yüzden de İsmail'den işte o söylemek istemediğim o kelimeyi duyduğum zaman açıkçası sadece İsmail'e de değil, böyle genel bir kızgınlığım da oldu ama İsmail'e de çok kızmıştım. Çok büyük bir derecede kendimi inanılmaz hasta hissediyordum ama mavi takım benim güçsüzlüğümü, o an hastalığımı, rahatsızlığımı görmesin diye de elimden geleni yapıyordum. Açıkçası Best of'a çıkma hikaye şeyinden dolayı, senaryosundan dolayı işte kim çıksın, kim çıkmasın, Adem'in beli sakat, ben hastayım. İşte zaten takım hani belli yani nerelere kadar ilerleyebileceğiz. Sayımız, alabileceğimiz sayılar hesap yapıyoruz. Bir yerlerde sıkıntı yaşadığımız belli. Onları düşünüyoruz. Bir umutsuzluk geliyor. Bunu mavi takıma da hissettirmememiz gerekiyor. Orada bir acil bir strateji yapmamız gerekiyor. Strateji yapamadığımız zamanlarda da bir takım böyle problemler çıkabiliyor. Yani bizim böyle şeyleri söylememizin asla lüksümüzün olmadığını düşünüyorum.
Yani laf dokundurmamak için.
Hatta içimizden bile kendimize bile söylemememiz gerektiğini düşünüyorum.
Yani şu an İstanbul'a kadar gitti yani. O kadar uzaktan anlatıyor yani.
Oldu. Bizim İsmail'le bir daha böyle bir sıkıntı yaşayacağımızı asla düşünmüyorum. Zaten deskte bu kadar şiddetli kavga edip Yaklaşık 5-10 dakika sonra böyle hızlı bir şekilde birbirine sarılabilenler gerçekten birbirine gerçekten saygı duyan ve seven insanlardır. Biz bunu çok iyi telafi ettik. Sonra çıktık, çarpıştık, kaybettik. Olabilir. Yarın ikinci dokunulmazlık var. Zaten oyun bitti. Hemen ikinci dokunulmazlığa endeksledik kendimizi. Böyle.
Peki o zaman bir Adem'e de soracağım. Erkek sayınız az. Best of'larda zorlanıyorsunuz. Sen de sakatsın. Zaten sakatlığın devam ediyor. Bugün yaşanan olay sizi ne kadar etkilemiştir?
Bence bugün yaşanan olay sadece bir duygu patlamasıydı. Bir gerginliğin, yani İsmail'in gerginliği bence biraz Ayşe'den yüklenmiş bazı gerginlikler ve sonrasında iki oyun kaybettikten sonra biraz bence psikolojik olarak da bir kendini huzursuz hissettiği için hani best of konusunda hani ben çıkmaya da bilirim şey oldu. Asıl problem şu, bizim bunu diyebilme lüksümüzün olmaması. Hani biz kendimizi kötü hissedebiliriz. İyi de olamadığımız bir oyun da olabilir. Ama iyi olmasak da best of'a çıkmak zorundaymışız gibi. Yani artık o kadar çok alan daraldı ki. Bu sefer ne oluyor? Şu an kadın haftası ve benim sakat olmam... Şimdi ben diyorum çıkayım, arkadaşlarım bana diyor ki sakın çıkma diyor. Bu parkur çok diyor eğilmeli, belini bir vurursun, bir şey olur. Zaten yeni yeni toparlanmaya başladın. Şimdi akşam da konseyden sonra da bir MR'a gideceğim. Yani doğal olarak benim sağlığımı da korumak istiyorlar. Çünkü diyorlar sen bize lazımsın. Daha birçok oynayacağımız oyunlar var. Bir de asıl problem ben devamlı iğne olarak çıkıyorum oyunlara ve o problemi çözmeden tekrar bir problem doğuruyor. Yani sadece ağrı kesicilerle oyunlara çıkmamız açıkçası bizi bir yere kadar taşıyor. Diğer tarafta Efecan da sakat. İsmail de aslında onda da birçok sakatlık var. Zaten yaptığı spor ağır ve ağrıları var. Batuhan zaten yeni düellodan çıktı. Yani herkes yorgun. Bence bu tarz şeylerin olması gayet normal. Kardeş kardeşle de kavga ediyor bazen, tartışıyor. Önemli olan 5 dakika sonra birbirine sarılmak. Bunu günlere, aylara ya da yıllara yansıtmamak. Bu gayet normal bir tartışmaydı. Zaten ben orada da hani böyle sanki birbirlerine vuracakmış gibi bir algı yaratılması da beni rahatsız etti. Çünkü iki kişi birbiriyle tartışabilir. Burası Survivor sonuçta, yani gerilebilir.
Doğru ama Adem biraz burun buruna gelmek biraz tehlikeliydi orada.
Burun buruna da gelebilir. Ama sonuçta ikisi de birbirini tanıyan, kendini kontrol edebilen birisi. Ben ikisine de bu anlamda güvendiğim için bir şey olmayacağını zaten biliyordum. O an şimdi şöyle bir şey oluyor. Yani birileri tuttuğu zaman bazen insan böyle dokunulduğunda geriliyor ve kendini de anlatamadığı için karşısındaki problem yaşadığı kişiye bu sefer daha çok böyle agresifleşebiliyor bazı insanlar. Hani ben dedim ki bırakın dedim konuşsunlar ki zaten 2 dakika konuşmaları yetti. Ondan sonra sarıldılar birbirlerine. Yani önemli olan buydu benim için. Yani sebep Giriş gelişme değil de sonuç önemliydi. Sonuçta gayet iyiydi. İsmail de gerçekten karakter olarak sevdiğimiz bir insan. Sadece tabii ki herkesin kötü bir tarafı var ya da kötü demeyelim, işte aksi bir tarafı var ya da herkesin tasnif etmeyeceği bir tarafı var. İyi taraflarımızla muhatap olduğumuz müddetçe herhangi bir problemin olacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Asena, dış bir göz olarak kadınlarda çünkü kimseye soramadım sizin takımınızda. Bugün bir öz eleştiri yapacak olsan takımın için ne derdin?
Şimdi takım olarak kötü bir takım değiliz. Problemleri olan bir takım değiliz. Bugün için açık bir şekilde düşüncemi söyleyeceğim. Hani kimse alınmasın, gücenmesin. Burada herkes düşüncesini beyan etmekte özgür zaten. İsmail benim de çok yakın arkadaşım ve kendisine çok saygı duyuyorum ve onu çok seviyorum. Bugün hissettiğim şey, sadece hissiyatımı söylüyorum. Hani belki kabul eder, etmez. O da kendi düşüncesini söyleyebilir. Şimdi erkek dokunulmazlığında kadınlar olarak elimizden geleni yaptık. Erkekler de yaptı bu arada ama biz fazlasını yaptık. Hani düşünmedik hiçbir şeyi. Şimdi bu haftaya gelirsek eğer Adem'in zaten kendisi çok oynamak istiyordu. Biz onu oynama dedik. Onun belirli bir sakatlığı var. Sema aynı şekilde kolu sakat, oynamak istiyordu. Doktor şeyinden dolayı oynayamadı. Zaten Efecan'ın bugün durumu kötüydü. Best of'a da çıkarken de bu arada İsmail'in atışları zaten kötü değildi. Yani çıkabilecek imkan olan tek kişi oydu. Çadıra gittiğimizde İsmail dedi ki hani Best of'a çıkacaksın dedik. O da dedi ki hayır dedi, işte pota atışı bana bakmadı, benden bu kadar, ben çıkmayacağım dedi. Şimdi dolayısıyla öyle deyince ben bozuldum. Yani çünkü burada bir akış var ve herkesin bir sakatlığı var, işte
Burada ben söylemiyorum anladın mı? Sen niye
Ne, ben öyle bir şey mi dedim ya?
yorgunluğu var, dizlerimiz
söylüyorsun yani?
Ha, ben öyle bir şey mi dedim ya?
ağrıyor ama herkes çıkıyor. Orada İsmail'in onu demesi yani birazcık kırıcı oldu.
Allah aşkına.
Öyle olunca da işte bench'te olaylar birazcık karıştı. Yani ben
İsmail çok uzatma.
Ben böyle bir şey mi
sadece bozuldum, onun
Olsun.
kullandım mı ya?
düşüncesine de saygı duyuyorum diyeceği şeyi
Lütfen sakin ol. İsmail bana güven, sakin ol biraz.
Ne dedim?
ama benim hissettiğim
Ne demiş? Ne dedim bana?
Derin nefes al.
buydu. Yani çıkmak istemedi gibi.
Asena'yı susturamazlar abi. Adaletli kız.
Sonra da çıkmak zorunda. Kaybedebiliriz, önemli değil. Ben kaybettiğim hiçbir sayıya takılmıyorum. Yani benim alacağım sayı değil. Takımın zaten kazanması gerekiyor. Yani kaybettiklerimize takılırsak o Survivor zaten 6 ay süren bir yarışma yani. Hani bir tane sayı, iki tane sayı bizi kurtarmayacak zaten.
İsmail.
Asena'ya katılmıyorum açıkçası bu konuşmasında.
Saygı duyuyorum.
Bugüne kadar tabii ki ben de senin konuşmana saygı duyuyorum. Yani belki kaç tane oyun oynadım bilmiyorum. Hemen hemen hem bütün best of'lara çıktım. Hiçbir zaman best of'lardan ya da oyunlardan kaçan bir insan ya da istatistik olan bir insan olmadım, olmayacağım da olmam da. Sürekli elini taşın altına koyan ben oldum. Herkes iyi kötü burada biliyor zaten. Şu oyunda kaçtım bir kişi diyemez bana.
Bugün de gerçekten iki kere oynadım ve ikisinde de basket atışına geçemedim dedim. Ve ben takıldım yani, hani psikolojik olarak da kötüyüm. 2-3 gündür de gerçekten çok zorlu oyunlar oynadım. Mesela erkeklerin son dokunulmazlığında oynadığım oyunun hala ağrıları geçmedi bende. Kalçam ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Gerçekten zor oturuyorum ama kimseye bunu da anlatmıyorum yani. Sonrasında iki tane oyun kaybettim zaten. Ve basket atışına geçemeden kaybettim. Ben kötüyüm dedim ya, takıldım yani, hani demoralize oldum. Arkadaşlar hani 40 oyundur oynadıysam bir oyunda da beni idare edin dedim sadece. Evet, şu da var, takımımızda gerçekten seçeneğimiz yok. İşte Adem'in sakatlığı, Efecan'ın hastalığı falan. Ben de o an kötü yani, bir günde ben kötü olabilirim mesela. Bir günde benim bir inisiyatif kullanma hakkım olabilir diye düşünüyorum bu takımda. Çünkü sürekli elini taşın altına koyan isimlerden birisi benim. Yani ben bugün keyfi oynamıyorum. Ben oynamayacağım gibi bir kelime kullanmadım çadırda. Orada bir algı olmasın, yanlış anlaşılma da olmasın. Benim ağrılarım var. Evet, çok yorgunum, düellodan çıktım, bilmem ne, üst üste oyunlar, oyunlar, oyunlar. Yani sonuçta ben de bir makine değilim, ben de bir insanım ve Survivor gerçekten bir ayda bizi çok fazla yıprattı. Yani takım olarak bizi çok yıprattı. Üst üste oyunlara çıkmamız, muhakkak karşı takımda da aynı şekilde. Ama ben hemen hemen bütün best of'lara çıktım. Yani günde kaç tane oyuna çıktığımı hatırlamıyorum artık. Sürekli bunlar yordu beni. Dolayısıyla bugün de sadece böyle bir kelime kullandım. Yani kadın haftası ya da erkek haftası diye asla bir şey söz konusu değil. Ayrım yapmam söz konusu değil. Sonuç olarak baktığımız zaman bireysel de savaşman gerekiyor burada. Böyle bir şey yaşandı. Yaşanması gerekiyormuş. Önemli olan buradan tekrar toparlanıp ayağa kalkabilmek ve bu güçte olan bir takımız zaten. İnşallah yarınki dokunulmazlığa çok daha güzel bir şekilde çıkacağız. Daha güçlü bir şekilde çıkacağız.
Teşekkür ederim. Son olarak da sorumun muhatabına son bir kere daha sorayım. Asena, cevap tatmin ettim seni.
İsmail çok iyi bir yarışmacı ve bizim İsmail'e ihtiyacımız var. Kadın dokunulmazlığındayız. Oynamayacağım ya da işte oram ağrıyor, buram ağrıyor diye dememizin lüksü yok. Yani Adem'in oynamaması lazım ama oynamayı tercih etti. Yani ki doktor oynama dediği halde Adem'e. Böyle bir lüksümüz yok. Benim de her yerim ağrıyor ama ben canımı dişime takarak oynuyorum.
Ben ne diyorum buna diyor ya.
Kaybedeceğimi bilsem de keyif alarak oynuyorum. Onun dediklerine de saygı duyuyorum ama benim düşüncem bu yönde ve çadırda da aynı bu şekilde söyledi. Yani hani ben çıkmayacağım, pota atışı bana bakmıyor dedi. Şimdi orada bir düşüş yaşadık ama kaybetmemizin İsmail'le alakası tabii ki de yok. Yani biz de iyiydik ama bizim rakiplerimiz de iyiydi. Onunla alakası yok. Sadece durum böyle gelişti. Bunu söylemek istiyorum. Bu da benim düşüncem. Ona da saygı duyuyorum. Tabii ki de istemediği zaman kimse oynamayabilir ama burada birinin kaderini biz etkileyeceğiz yani.
Ben de sana saygı duyuyorum, sıkıntı yok. Keyfi mi oynamadım dedim, oynamak istemiyorum dedim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Anlamadım yani.
Artık yavaş yavaş oylamaya geçmemiz lazım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Kadınlar Haftası'nda